Ben var mı?
Var kızım. Şimdi küçük küçük balıkları göreceğiz.
Koşalım. Yasak.
Yasak mı?
Evet.
Geçemiyoruz mu incir altına?
Geçemiyoruz.
Neden?
Buradan geçin.
Yan taraftan mı?
Evet.
Tamam.
Yasak.
Yasak mı?
O, öbür taraftan.
Buradan mı?
Evet.
Tamam.
Hı. Hı. Buradan geçmeyeceksiniz. Gelin çabuk buraya. İşte şu, şu taraf daha güzel baba.
Heh, keşif yaptın mı?
Yaptım.
Buranın daha güzel olduğuna mı kanaat getirdin babam?
Ay baba. Şimdi burası bak.
Heh.
Şimdi seni daha güzel bir yere getireceğim. Burası de, burası değil.
Hadi getir.
Burası değil, tamam mı?
Tamam babam.
Burası olduğuna inanmayacaksın.
Bak burası çok güzel bence babacığım.
Ya burası. Şimdi şimdi kendimize bir yer bulduk.